SGK, SSK ve Bağkur emeklileri dikkat! Başvurmayanın o hakkı süresiz kaldırılıyor. SGK'nın hak düşürücü süre uygulamaları, emeklilerin belirli haklarını kullanabilmeleri için belirli bir zaman dilimi içinde harekete geçmelerini zorunlu kılıyor. Bu süreler içinde başvuru yapılmadığı takdirde, bazı haklar geri dönülmez bir şekilde kaybedilebilir. Emekli aylıklarının zaman aşımına uğramaması için emeklilerin SGK ile sürekli iletişim halinde olmaları ve haklarını düzenli olarak takip etmeleri oldukça önemlidir. Hak kayıplarını önlemek için zamanında başvuru yapmak ve gerekli belgeleri eksiksiz sunmak kritik adımlar arasında yer alır. 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 97. maddesi kapsamında, SSK, Bağkur ve kamu görevlisi olarak sigortalı olan kişiler için meslek hastalığı, iş kazası, vazife malullüğü ve ölüm gibi durumlarda bağlanması gereken aylık ve gelirlerde zaman aşımı mekanizması bulunmaktadır. Yarından itibaren uygulanacak. Bu mekanizma, hak elde edildiği tarihten itibaren 5 yıl içinde talep edilmeyen kısımların zaman aşımına uğrayacağını belirtmektedir. Eski Sosyal Sigortalar Kanunu'na göre, 5 yıl içinde talep edilmeyen gelir ve aylıklar zaman aşımına girerdi. Ancak, 5510 sayılı kanunda yapılan düzenlemelerle, SGK'ya yapılan başvurunun haklı bir nedene dayandığını kanıtlayanlar için bu hüküm uygulanmayacak. Böylece, bu kişilerin gelir ve aylıkları yazılı başvuru tarihinden sonraki ayın başından itibaren ödenmeye başlayacak. 2008 öncesinde, SSK ve Bağkurlu kişiler, 5 yıl içinde gelir ve aylıklarını talep etmezlerse herhangi bir ödeme alamıyorlardı. Ancak, 2008'den sonra bu kural değişti ve bu tür zaman aşımı uygulamaları kaldırıldı. Bu nedenle, 4/1A ve 4/1B kapsamındaki kişiler, geçmişte alamadıkları gelir ve aylıkları daha sonra talep ettiklerinde, tüm birikmiş ödemelerini alabilecekler.